Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi Selmani Çukurcu abimizin yanına geldik. Şimdi Selmani abimden biz kuş alacağız. Onu da hatıra alıyoruz, doğru mu Selman abi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Selman abi normalde böyle canlıya manlıya kuş alan satanlara falan kuş vermez abi. Şimdi Selman abi bir videoyu fazla uzatmadan şuradan bize vereceklerini bir tanıtak abi.
Gel. Gel gel onları çekelim. Gel onları çekelim.
Bu arada şöyle de söyleyelim. Alan iyi kuş alır abi. O kadar yani, ben öyle söyleyeyim. Şimdi Selman abi şöyle bize bir anlatıver abi sana zahmet.
Kardeş bunların tamamı benim kuşlarımın kırmaları.
Kırmalar.
Kırmaları.
Evet abi.
Antalya'dan getirdiğim, Fahir Usta'dan getirdiğim kuşlardan da var kırmaları.
Evet.
Bir tane gök hariç.
O yakalama onu götürmüyor zaten.
Onu götürme.
O bizlik değil.
O ayıp olur. O bizim kuş değil o.
He, o bizlik değil. Değil. Evet.
Onların tamamı benim kuşlarımın kırmaları. Bazılarını kendim uçurdum. Çatıya düşürdüm.
Evet. Evet.
İndiremedim. Birçoğu uçmamış. Bazıları da sıka düşmüş kalmış kuşlar. Burası dişiler.
Tamam. Şimdi Selman abi mesela buradan uçurduğum dediğin hangisiydi abi?
Ha, bu arkadaki boz var ya dişi.
Boz. O ne yapıyordu abi?
Ha. Abi şuraya çok güzel geliyordu. Ha, bunu arkadaşlar da seyrettik.
Evet.
Sıkıştı, çatıya düştü.
Evet.
Ondan sonra da bir daha alamadım.
Alamam. Evet abi.
Alamadım. Sonra burada ne var?
Ortalama metraj takla sayıları?
Vallahi bazen yapıyordu 20-30 metre gidiyordu.
Evet.
5-6 taklayla. Bazen yapıyordu 40 metre gidiyordu 4-5 taklayla.
Evet.
Yani yeni başlattım, çatıya düşürdüm.
Zaten abi senin, ben şöyle biliyorum. Senin kuşları kırdığın zaman aslında kuş dönüyor. Ben öyle bir güzel kuş dönüyor.
Güzel kuş dönüyor. Ben zaten hep kırdım. O yüzden yanar dönerlerde kırmıştım.
O yanar dönerler falan, burada yanar dönerlerle bağlantılı olan kuşlar hangisi abi?
Bak.
Zaten yanar dönerler de kırmaydı.
Aynen. Yanar dönerler bağlantı sonu o boz var.
O bozlar. Evet abi.
Şu boz kirli var.
Bozkirli.
Şu takka perçem var.
Sakka perçem. Şu turuncu boncuklu.
Şu turuncu boncuklu dişi var.
Evet.
Başka ne var burada? Şu boz dumanlı var.
Evet. Zaten birçok yanar dönerler kırıklardı. Bunlar da kırıklar.
Kırdım yana.
Birbirleriyle zaten bağlantılı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Esas dönenler aslında gibi diyeyim ben yani.
Aynen öyle. Aynen doğru doğru.
Kırdın mıydı dönüyor bu kuşlar. Şimdi seni bilenler iyi bilir abi.
Doğru doğru. Ha.
Bilmeyenlere ben bir şöyle söylüyorum yani.
Doğru, ben hep kırdım. Şimdi.
Burada erkekler normalde o kirlileri de vermeyecektin.
Aynen. Kirlileri de vermeyecektim. Osman abi dedi var yaparız gene diye verdim.
Tamam. Abi şöyle şurayı da. Şimdi buradan abi.
Abi şu benim yanar dönerin kızının oğlu.
Evet. Tamam abi.
Şu gene onlardan yukarıdaki mavi boncuklu boz.
Tamam. Evet.
Şu aşağıdaki boz dumanlı da onun oğlu.
Tamam abi.
Şu hepsi yanar dönerlere.
Zaten bunların hepsi yanar dönerlere giriyor.
Şu da
Kırganat.
4-5 yıl önce Kırganat Şeyde Aygün Tekin'in orada aşağıda uçan bir gök vardı. Onun kardeşi.
<laughs> Dayı Aygün Emin'in orada şu Aygün dayımı da bir çek de arkadan bize bakıyor şöyle.
Aygün Emin'in orada uçuyordu.
Aygün dayımı da bir çek. Evet.
Neydi o bizim oğlanın adı? Boyacı. Burhan. Ha, Burhan Gök'ün kardeşi.
Heh. Evet abi. Şimdi biz fazla detaylara girmiyoruz. Bilen biliyor zaten. Ben girmeye gerek yok abi.
Ha.
Öyle çok fazla şakırdamaya gerek yok yani. Bu da Aygün abinin orada uçan Gök'ün kardeşi.
Gök'ün kardeşi.
Evet.
Benim Yanar Döner'in oğlunun, yeşil boncuklu erkeğin oğlu.
Oğlum. Zaten bunların hep ataları burada abi.
Ha, aynen. Hepsi burada.
O bize verdiğin kuşların falan hep ekeleri burada değil mi Selman abi?
Burada, burada. Hepsi burada.
Hepsi burada. Bunların hep bunları da uçurdun sen.
Aynen öyle. Bak. Tabii bak. Mesela
Boz erkek.
boz erkek.
Evet. O bozların babaları.
Bozların babası. Babaları.
Evet.
Sonra kirlinin babası arkadaki duman kırkanat erkek.
Dumanlı.
Ha.
Evet şu gider.
O kirlinin babası. Ha.
Evet abi.
Beyaz takkalların falan babasıdır o.
Evet.
Sonra boz dumanlının babası şuradaki dişinin, şu boz duman takkalı erkek.
Ya zaten mevzu şu. Buradaki bütün ekelerin bebelerinden veriyoruz abi.
Aynen öyle. Aynen. Çoğalanlar.
Çoğalanlardan.
Çoğaldı bak da burası hep erkek. 80 tane oldu.
Evet abi bu arada ben şöyle söyleyeyim. Biz bu kuşları rica minnet alıyoruz. Kimsenin aklına yanlış bir şey gelmesin. Selman abi böyle dediğim gibi. Öyle hani dışarıya falan öyle kuş veren bir abimiz değil.
Yok ben satmıyorum. Genelde ben gönderirim.
He, seni biliyorum abi zaten.
Ben satmıyorum.
Senin bir grubun var. Sen devamlı oraya gönderiyorsun.
Aynen öyle.
Gönderdiğin kuşlar da hep biz duyuyoruz yani.
Güzel.
Güzel dönüyor yani.
Doğrudur. Doğrudur.
Kısaca bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlaşılmazsa dünyaya kuşun dağıldığı kapı bu kapı.
Ayıp olur o zaman.
Ben öyle biliyorum abi.
<laughs> Ayıp olur öyle. Yok.
Herkes öyle diyor ama.
Desin abi.
He? Ben vallahi herkes öyle diyor.
Desin.
O kapıdan dünyaya kuş dağıldı diyor yani.
Doğru.
Ben öyle diyeyim ben size.
Hoşlarına gidiyorsa güzel ya. Öyle ayıp olur.
Yani
Ben öyle demeyeyim. Kuşçulara ayıp olur.
ama öyle diyorlar.
Bir sürü kuşçu var.
Herkes bana öyle diyor.
Desinler de.
Evet.
Desinler.
Çok mütevazı arkadaş ya.
Desinler. <laughs> Yok.
Evet.
Ayıp.
Evet abi çok fazla ben videoyu uzatmayayım. Size çok güzel kuşlar aldım. Hakikaten besleyebileceğiniz, tabii iyi kötü deneyeceğiniz, bakacağınız, işleyeceğiniz, işlemek de çok önemli abi.
Ya, aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi sen burada gözünle seyrettiğin kuşu gönderiyorsun.
Aynen öyle.
Mesela başka yerde arkadaş işleyemiyor, olmuyor.
Aynen öyle. Abi tutan kuş da olur.
Anlatabiliyor muyum? Evet, hayır hayır yani mesela şimdi gönderiyorsun.
Tutan kuş da olur. Uçurmayı da bilir.
Haftada 2 kere kuş uçarsa olmuyor. Günde 5 kere uçarsa olmuyor yani. Ama uzun lafın kısası size çok iyi kapıdan çok iyi kuşlar aldım abi.
Kuşçu olman lazım.
Bu kuşlara sahip çıkacağınız, bu kuşları besleyeceğiniz, ihtiyacı olan abim kardeşim bunları besleyecek. Doğru mu Selman abi?
İnşallah, inşallah alanların hoşuna gider de beslerler.
Hoşuna gider besler, evet.
İnşallah hoşuna gider de besler.
Çıkar abi buradan neler çıkar, ben size neler aldım. Abi yarın akşam saat 9.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dayım da bir el sallasın. <laughs> Evet abi hoşça kalın.